Şimdi insanların fiilleri iki türlü. Bir hasenat dediğimiz iyilik nevinden yaptığı fiiller var. Bir de seyyiat dediğimiz günah nevinden yaptığı fiiller var. İkisinin arasında bir fark var. Şöyle ki, bir insan kötülükleri kendisi yapabilir ama iyilikleri kendisi yapamaz. Bakın ayet-i kerime var. Ayet-i kerimede diyor ki, iyilikler Allah'tan, kötülükler nefsimizdendir. Öyle mi? Ma esabeke min hasenetin feminallah ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsik. Size bir iyilik isabet ettiğinde bilin ki Allah'tandır ama kötülük isabet ettiğinde bilin ki nefsinizdendir. Bunu şöyle örnekle anlatmaya çalışırsak, mesela bir bahçe, bostan, bir sürü sebze meyve yetişiyor. O topraktan o sebzelerin ve meyvelerin yetişmesi için pek çok şart lazım değil mi? En başta havanın müsait olması lazım. O bitkinin yetişmesine müsait bir havanın bulunması lazım. Toprağın olması lazım. Toprağın verimli olması lazım. Su lazım. Tohum lazım. Bazı zararlı haşerelerle mücadele için ilaçlar lazım vesaire. Sayabilirsiniz. İşte o tarlayı sulayan, bostanı sulayan bir görevli olsa, aylık 500 milyon lira mesela maaş vermişsiniz. Senin görevin vanayı açmak. Falan saatte vanayı açacaksın, şu kadar saat tarlayı sulayacaksın. Veya sulama kanallarından boruyu atıp şu saatlerde bu tarlayı sulayacaksın dense. O görevli zat tarlayı sulama vazifesini aksatsa tarla kurur mu? Kurur değil mi su olmayınca? Biz o şahsa tarlayı sen kuruttun diyebilir miyiz? Deriz. Çünkü gerçekten de o tarlayı sulamadığı için tarla kurudu. Ama aynı şahıs vazifesini yapsa, tarla gayet güzel mahsulat verse, ya tarla kuruduğu zaman madem ben sulamayınca kuruyor, o halde ben suladım diye bu tarla yeşerdi. Tarlanın bütün mahsulatı benimdir diye sahiplenebilir mi? O zaman hayır deriz. Sulamadığın zaman tarlayı kurutan sensin. Ama suladığın zaman tarlayı büyüten, yeşerten sen değilsin, kusura bakma. Senin hissen %1 durumuna göre, belki binde bir. Kendi hissen kadar konuş. İşte hissenin de karşılığında 500 milyon lirayı aldın, bu sana yeter. Veya bir gemi düşünelim. Büyük, yani binlerce tonluk gemiler denizde yüzüyorlar. O gemiye kumandanlık yapan bir kaptan.
O gemiyi yöneten bir kaptan. Gördüyseniz, kaptan köşküne girdiyseniz eğer, eskiden kocaman böyle simit gibi dümenler olurdu. Şimdi öyle değil. Joystick diyorlar ya hani bu çocukların oyun oynadığı bilgisayarda. Joystick gibi bir çubuk, ufacık bir şey. Boyu 10 santim var yok. Parmağıyla bir şöyle sağa ittiriyor. Gross ton diye ifade ediliyor. Bakın binlerce tonluk o koca ağırlık gemi denizde sağa dönüyor. Parmağıyla sola döndürüyor. Koca gemi sola dönüyor. Veya hız verirken ileriye mi bastırıyor bilemiyorum onu. Ufacık bir joystickle, bir çubukla koca gemiye yön veriyor. Şimdi bu kaptan dümeni bıraksa, Titanic miydi bir ara battı ya, buzdağına çarptı. Dümenci vazifesini yerine getirmese, o koca gemi hem de içerisindeki yüzlerce yolcusuyla, ki Titanic'te çok daha fazla yolcu var değil mi? Yüzlerce yolcusuyla birlikte dümencinin vazifesini aksatmasından dolayı gemi gidip bir buzdağına çarpsa veya karaya otursa, o gemi batsa, insanlar ölse, gemiyi sen batırdın deriz o dümenciye. Çünkü o dümenci vazifesini yapmadığı için gemi gitti, buzdağına çarptı. Ama dümenci, kaptan görevini yaptığında o gemi denizde gayet güzel bir şey seyretse, hedefine varsa, yolcularını veya yükünü götürse, o geminin bütün hasılatını ben alacağım diyemez. O geminin yüzmesi için ne kadar şart lazım? En basitinden ya ağaç ya da saç dediğimiz o demir madeninin olması lazım. O ağacın ormanlarda yetişmesi lazım. Veya demirin dağların altından çıkarılması, işlenmesi, haddanelerde saç haline getirilmesi lazım. Daha malzeme için bu kadar. O malzemenin gemi haline getirilebileceği tersanelerin yapılması lazım. Tersaneyi yapmak için kaç kişinin emeği geçiyor acaba? O tersane yapıldıktan sonra tersanedeki gemiyi yapacak mühendislerin yetişmesi için üniversiteler lazım. O üniversitelerin kurulmasında kimlerin emekleri geçiyor? Bunu çoğaltabiliriz, uzatmak istemiyorum. Binlerce insanın emeklerinin neticesinde bir gemi denize indiriliyor ve o gemi yüzdürülüyor. Bir kaptan, halbuki o kaptanın yetişmesi için de okullar lazım, hocalar lazım, başka imkanlar lazım. Şimdi o okullarda yetişen kaptan geliyor, çubuğa dokunmakla gemiyi hareket ettirince, var mı benim gibisi? Bakın ne kadar büyük gemiyi ben oyuncak gibi çeviriyorum. Onu kendisi sahiplense, bunu ben yapıyorum dese, Haddini bil derler. Tamam, sen kaptan olarak gemide bir görevin var, bir yetkin var. Ama bu geminin denize indirilip yüzdürülmesinde binlerce insanın emeği var. O halde senin payın 10 binde bir. Kaç kişinin hissesi varsa o geminin yüzdürülmesindeki hissesi 10 binde bir iken batırılmasındaki hissesi %100. Çünkü sadece dümeni terk etmek, o dümeni bırakmak geminin batması için yeterli bir sebep. Buradan şunu anlıyoruz. İnsan müsbet işler yaptığı zaman o müsbet işin ortamının hazırlanması, o müsbet fiili yapması için gerekli cihazat, imkanlar, bunların hepsi kendi elinde değil. Bugün biz sadaka veriyoruz. Bir defa sadaka vermek için sadakayı verecek bir paramızın olması lazım. O parayı kazanmak için sıhhat ve afiyet lazım. Sanatkar olmak lazım, mektep okumak lazım. Sanatkar olmak için bir ustanın dizinin dibine çökmek lazım. Çocukkenden yetişkin oluncaya kadar birilerinin bizi eğitmesi lazım. Kol kanat germesi lazım. Hatta hatta bizi yoktan var eden Cenab-ı Hak. Anne rahmindeki o gelişimimiz, doğduktan sonra annemizin babamızın etrafımıza pervane olmaları, onları bizim emrimize veren, bizi besledip büyüttüren bir zat var, bir irade var. Bütün bunları hiçe sayıp herhangi bir iyiliği ben yapıyorum diye sahiplenmek, gururlanmak, aynen o geminin, binlerce insanın emeğiyle yüzdürülen geminin sadece bir kaptanın parmağıyla yüzdüğünü iddia etmek gibi ve o kaptanın, o geminin bütün varidatına, gelirine sahip çıkmak iddiası gibi yanlış bir iddia olur. Demek ki biz insanlar seyyiat dediğimiz günahlar cihetinde üstümüze düşen vazifeyi yapmamakla o günahın, o seyyiyenin ortaya çıkmasına sebep oluyoruz ve bundan tamamen bizler mesulüz. Ama herhangi bir iyilik yaptığımızda o iyiliğin bize bakan ciheti %1 ise %99 başkalarının hissesi olduğu için buna tek başımıza sahiplenemiyoruz. Şimdi ayet-i kerimelere baktığımız zaman